Merhabalar. Bu video Healy'si olan ve olacak olanlara gelsin. Ne yapıyoruz? Manifesto yapıyoruz, yaratım yapıyoruz. Parasal blokajlarımız için özellikle veya arzu ettiğimiz şeylere ulaşmak için. Bunda iki şeyden faydalanıyoruz. MagHealy ya da Healy. İkisinden birden ya da hangisi varsa elinizde. MagHealy'de refah programını açıyoruz. Healy'de de Mindwave'de e, mavi app ya da pembe app de olabilir. E, yaratım programını açıyoruz. Şimdi bunları sadece çalıştırıp bırakmıyoruz. İşte çalıştıralım da biz işimize gücümüze bakalım da hayır. Tamamen e, bu frekanslarla rezone olmamız gerekiyor. Bunun için ne yapıyoruz? Sessiz bir ortama geçiyoruz. Ve nefes çalışması yapıyoruz. Bunu zaten çoğunuz biliyorsunuz. Teta'ya geçiyoruz. Bunu nasıl yapacağını bilemeyenler bana D M'den ulaşabilir. Teta'ya geçtikten sonra önce hayal ediyoruz. Gözlerimizi kapatıyoruz. Şu andaki durum ne? Biz nasıl olmasını istiyoruz? Boşluk bırakmadan bütün detaylarıyla hayal ediyoruz. Ne kadar parayla nasıl mutlu oluruz veya yapmak istediğimiz şey ne? Ne duruma gelmesini istiyoruz? Tamamen onu gözümüzde canlandırıyoruz ve bu arada frekansları almaya, onlarla uyumlanmaya başlıyoruz ve bu çalışmayı bu şekilde farkındalıkla yapıyoruz. Eğer böyle yaparsak etkisini çok iyi bir şekilde göreceğimiz söyleniyor. Hadi deneyelim bakalım. Yorumlarda buluşalım. Deneyimleyenler bana da yazsın lütfen. Hepinizi çok seviyorum.